Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyorum. Değerli dinleyenler, bugün çok ilginç, çok garip bir itirafla baş başayız. Hadi uzatmadan sözü hemen size itirafa geçelim. Çünkü çok şaşıracaksınız. Merhaba Hakan Bey. Sizin videolarınız ile tanışmam ve bu itirafın doğması çok ilginç bir sebeple oldu. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Benim adım Sibel. yirmi yedi yaşında, bir seksen dokuz boyunda, esmer, uzun, kıvırcık saçlı, yetmiş beş kilo bir bayanım. Aslen beden eğitimi öğretmeniyim. Fakat atanamadım. O yüzden yıllardır özel okullarda çalıştım. İki sene önce şu anki eşimle evlendim. Ve eşimin tayini İstanbul'a çıktığı için biz de hep beraber İstanbul'a yerleştik. Buraya gelene kadar İstanbul'u sadece televizyonda görmüştüm. Hiç gelmek nasip olmadı. İlk başlarda ürküttü beni. Ama altı ay içinde alıştım. Ve çok hoşuma gitti. İstanbul gerçekten özgürlükmüş. Küçük yerlerde yaşayıp İstanbul'a taşındığında bunu anlıyorsun. Tabii alıştıktan sonra birkaç özel okulda öğretmenlik yaptım. Ama neredeyse bedavaya çalıştırmak istiyorlar. En sonunda eşim de iyi bir yer bulana kadar çalışma, evde takıl, çık, gez, kafana göre İstanbul'un tadını çıkar dedi. Ama evde de zaman geçmiyor. Bir süre sonra apartmanda bir komşum ile samimi olduk. Figen abla ile. Figen abla otuz yaşlarında ev hanımı. Çok erken yaşta evlenmiş. Anlatmasına göre ilk çocuğumu on yedi yaşında kucağıma aldım diyor. Kocası esnaflık yapıyor. İki ortaklarmış. İlk zamanlarda çok rezillik çektik ama şimdi durumumuz iyi diye anlatıp duruyor. Figen abla bir altmış beş boylarında, elli beş kilo, beyaz tenli, bıcır bıcır bir kadın. Bir neşeli, bir enerjik, yerinde durmuyor. Tabii biz yan yana geldiğimizde benim yanımda cüce gibi kalıyor. Ama ben buna alışığım yıllardır. Boyum ortalamanın çok üstünde olduğu için her yerde hemen göze batıyorum. Eşim benden üç santim uzun. Allah'tan onun yanında çok sırıtmıyorum. Figen ablanın kocası Mahmut abi kırk yaşlarında, bir seksene yakın boylarda, göbekli, esmer bir adam. Çok fazla diyalog kurma şansımız olmadı. Çünkü genelde evde olmadığı zamanlar gidiyorum. Haftada iki ya da üç kez beraber kahvaltı yaparız. Bir gün yine kahvaltıya gittiğimde Figen abla telefondan bir şeyler dinliyordu. Telefondaki ses karşı komşusunun karısıyla yaşadığı aşkı anlatıyordu. Hoş geldin Sibel dedi.
Figen abla gel ben de kahvaltıyı hazırlamak üzereyim. Çayın suyu kaynamak üzere. Çayı demler misin dedi. Ben de tamam demleyeyim abla. Ama o kadar dikkatli dinliyor ki telefonda anlatılanı bölmek istemedim. Bitince bu dinlediğin ne abla dedim. Bir ses bir nefes kanalı. Gelen itirafları okuyor dedi. Senin kanalın ile tanışmam orada oldu. Bayılıyorum bu adamın anlatış tarzına. Ne hayatlar var baksana diye ekledi. Ben ilk başta inanmadım. Abla bunlar gerçek değildir sallıyorlardır dedim. O da valla orasını bilemem ama benim hoşuma gidiyor dedi. Hem neden gerçek olmasın dedi. Ne bileyim abla, insan yaşadığı şeyleri böyle anlatır mı dedim. İnsan bazen anlatmak ister dedi. Orada muhabbet kapandı. Sonra kahvaltı yaparken birkaç video daha dinledik. O esnada Figen ablanın kocası aradı. Elleri temiz olmadığı için hoparlörü açtı ve oradan konuşmaya başladı. Kocası direkt neredesin be hatun diye açtı telefonu. O da buradayım kocacığım, ellerim kirliydi açamadım, buyur dedi. Ne oldu senin adet bitti mi? Bak canım çok istiyor. Akşama zor sabredeceğim demesiyle Figen abla öksürmeye başladı. Hoparlör açık, Sibel bizde dedi. Kıpkırmızı oldu. otuz saniye sessizlik oldu. Ardından Mahmut abi, Dubai çikolatası istemiştin ya, aldım onu akşama getiririm de yersin dedi. Figen abla tamam hayatım görüşürüz dedi. Telefonu kapatınca kusura bakma bizimki işte yalnız sandı beni dedi. Önemli değil abla dedim. Sonra bana dönerek kız sen erkek olsan parçalarsın vallahi kadını dedi. Gülmeye başladım. Neden dedim. Baksana kız ellerin ayakların çok heybetli duruyorsun dedi. Teşekkürler abla dedim. Sen de çok sevimlisin. Bazen senin gibi ufak tefek olmak isterdim. Vallahi bizim adam da öyle diyor. Sonra hamur gibi yoğuruyor. Canımı çıkartıyor köpek. Yıllardır doymak bilmedi demez mi? Afalladım bir an. Seninki nasıl diye de ekledi. Ne anlamda abla dedim. Anla işte kız. Her akşam istiyor mu o da dedi. Yok, bizim o kadar hareketli değil. Haftada bir dedim. Ama o an gerçekten kendimi kötü hissettim. Çünkü biz gerçekten haftada bir kez yapıyorduk. Kocam benim tanıdığım ilk erkek. Daha önce hayatıma hiç erkek girmedi. Bu yüzden ben bunun normalinin bu olduğunu sanıyordum. Kocam akşam olunca biraz yanaştım. Ama hayatım yorgunum dedi. Tabii hevesim kursağımda kaldı.
Ertesi gün yine kahvaltıya gittiğimde Mahmut abi de evdeydi. Bir an girmek istemedim. Ama Figen abla, "Aa olur mu? Gel yabancı mı Mahmut?" dedi. İçeri girdiğimde tabii ev hali. Eşortmanla ve üzerimde bir tişörtle gelmiştim. Mutfağın kapısında Mahmut beni ayak tırnaklarımdan saç tellerime kadar süzdü. Bunu içimde hissettim resmen. "Buyur gel, hoş geldin" dedi. "Hoş bulduk abi" dedim. "Kusura bakma, evde olduğunuzu bilmiyordum" dedim. "Önemli değil, ben de bugün biraz geç gideyim dedim. "İyi yapmışsınız" dedim. Ama gözleri bütün bedenimi didik didik karış karış geziyordu. Bir ara lavaboya gidince, "Abla kusura bakma, evde olduğunu bilseydim gelmezdim" dedim. "Aman be Sibel, kudurdu işte. Akşam çocuklar uyumayınca okula giderken daha çıktı tepeme. Daha yeni bitti işimiz" dedi. "Maşallah abla, siz de valla pek aktifsiniz" dedim. O esnada Mahmut geldi. "Hadi karıcığım, komşumuz da gelmiş. Bir kahve yap da içelim" dedi. Kahveleri yapınca "Getir bakalım Dubai çikolatasından, enerjimiz yerine gelsin" dedi. Mahmut abi bana dönerek, "Sibel Hanım daha önce yediniz mi Dubai çikolatası?" dedi. "Vallahi duydum ama deneme şansım olmadı" dedim. "Aa, Figen bayılır. Her gün yemeden duramaz" dedi. Figen abla da "Abartma Mahmut" diye çıktı oradan. O esnada gözüm Mahmut'un eşortmanına takıldı. Sanırım sertleşmişti. Çok bariz belli oluyordu ve kocamandı. "Sizin ailede uzun boy genetik sanırım" dedi. "Evet abi" dedim. "Annem de babamdan uzundur. Annem de babam da uzundur" diye ekledim. "Ne güzel" dedi. Ben artık yavaşça işe gideyim diye ayağa kalkınca yüzünü bana döndü. Neredeyse ağzıma sokacak kadar yakındı. Resmen çadırı dikmişti. "Git sen hadi git" dedi Figen abla da. O gün hep o sahneyi düşündüm. Gece bile aklımdan çıkmadı. Bir hafta sonra tanımadığım bir numara aradı. Açtım, Mahmut abi. "Merhaba" dedi. "Yarın bize kahvaltıya gel. Börek alacağım, beraber yeriz" dedi. Afalladım önce. Tamam abi diyebildim sadece. Ama gitmedim. Öğleye doğru mesaj attı. Niye gelmedin diye. İşim vardı dedim. Sonra muhabbet açtı. Bir şekilde benle samimi olmaya çalışıyordu ve başardı da. Kendim ne olduğunu anlamadan mesajlaşmaya başladık. Ve direkt bana senden çok hoşlanıyorum dedi. Çok uzatmak istemiyorum ama itiraz etsem de hayır olmaz desem de bir hafta sonra telefonda cinsellik yaşamaya başladık.
Sürekli bana gerçeğini yaşamak için ısrar ediyor. Ama ben çok korkuyorum. Ama telefonda öyle şeyler anlatıyor ki aklım gidiyor. Burada araya girmek istiyorum. Ee, hanımefendi, o kadar detaylı yazmışsınız ki telefonda anlatılanları. Yani burada mümkün değil anlatmam. Ee, o yüzden kusura bakmayın. Bu şekilde toparladım cümleyi. Arada asansörde denk geliyoruz. Sıkıştırıyor. Bir an ona uyacağım diye aklım gidiyor. İkide bir de Dubai çikolatası hazır diyor. Ben ne yapmalıyım? Nasıl hareket etsem kurtulurum bu düşüncelerden ve bu durumdan? Evet değerli dinleyenler, hikayemizin sonuna geldik. Adet olduğu üzere birkaç kelam edelim. Hanımefendi küçük aşk oyunlarına e, girmek istiyor ama çok tehlikeli bir sulardasınız, çok tehlikeli bir yoldasınız. Tabii her zamanki gibi kesinlikle tavsiye etmeyeceğim. Ee, ilk erkek eşinizin olduğundan bahsettiniz. O yüzden böyle bir cazip gelmiş olabilir, bir merak uyanmış olabilir ama sakın denemeyin, sakın. Tabii izleyenlerimizin ve dinleyenlerimizin değerli yorumlarını da ben merak ediyorum. Efendim, o güzel yorumlarınızı yapmaktan çekinmeyin. Ee, itiraflarınızı Instagram üzerinden bana yazabilirsiniz. Yalnız bir konuda itiraf göndereceklere uyarı yapmak istiyorum. Ee, tamam, gönderdiğiniz itirafları ben düzenliyorum ama bazen çok kopuk kopuk yazıyorsunuz. Yani bir olaydan bir olaya alakasız bir şekilde atlıyorsunuz. Ee, cümleleri tam kurmasanız bile lütfen yazarken e, olayın sırasını atlamadan yazmaya dikkat ederseniz çok sevinirim. E, sesli olarak da gönderebilirsiniz. Yani sesinizi kaydedip de gönderebilirsiniz. Ben onları kağıda çeker, düzenler, toparlarım ve bu şekilde seslendiririm. Efendim, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve beni arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ben hepinizi çok seviyorum. kırk bine yaklaşan kocaman bir aile olduk. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Neşeniz ve keyfiniz hiç kaçmasın efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.